Selamun aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün gittik şöyle marketten incik, kanat, şöyle göğüs aldık. Bunu şimdi kavuracağız. İyice ben bunları yıkayayım. Daha sonra ocağa koyayım. Biraz haşlayayım. Haşladıktan sonra da yağda güzel kızartacağız. Tavuğu yıkadım. Şöyle ocağa koydum. Şu kasede iki kase pilav yapacağım. Birini ölçtüm koydum. Şimdi ikinciyi de koyuyorum. Bunu iyice yıkayayım. Daha sonra pirinç pilavımı yapayım. Bunun yanında pirinç pilavı güzel olur. Kavuracağız çünkü. Şimdi pirinci yıkadım. Şöyle tencereme ekledim. İçerisine de biraz nohut. Nohutlu yapacağız bugün.
Anne, tavuğa soğan konuyor muydu?
Yok, sade yapak kavurak.
Bu soğan niye bu kadar doğradın o zaman?
Soğan salatası yap. Tavuğumuzu da koydum, haşlanacak.
Ondan soğan salatası olmaz.
Haşlandıktan sonra bir güzel yağda kavururuz. Köy tavuğunu nereden aldın?
Marketten aldım.
He.
Çok güzeldi.
Onu da tavuk dolması yaparız. Yarın olmaz. Bugün tavuk yeniyor. Başka zaman. İyice pirincimizi kavuralım. Burada da şöyle Kamile soğan salatası yapıyor yanına.
Şu normal salata da şimdi soğan salatasına çevireyim. Ona yeter soğan. Domates soğan yapalım onu. Bu da sadece ayrı soğan olsun.
Ayrı soğan olsun şöyle. Soğan da güzel gider yanında.
Bir de yufka ekmek sularız şimdi.
İsmail de yufka ekmek almıştı. Onu da sularız.
Gözüm çıktı bu soğandan.
Soğan acı ya.
Hani bana bir ağrı kesici versene.
Şimdi şöyle kaynayan tavuğumuzun suyundan şu iki ölçek pirincimize dört ölçek su ekleyeceğiz. Bir ölçeğini ekleyeyim. Tavuk suyu ekleyerek pişireceğim. Şöyle ikinciyi de ekleyeyim. Dört ölçek suyunu ekledim. Şimdi şöyle tuzunu da ekliyorum. Kaynasın, altını kısalım, pişsin.
Şimdi şöyle biraz kırmızı biber ekledim. Biraz da kimyon.
Çek azıcık kekik.
Suyunu boşalttım.
Abo, döküldü kekik de bir dakika.
Biraz da kekik.
Dur de bana.
Tamam. Kekikli de güzel olur. Ortasına bir tane soğan atsaydık kokusunu alırdı.
Tamam.
Hı?
Bir dakika. Şeyde yapsaydın tavada daha güzel kızarırdı bu.
Getir tavaya boşalt.
Hı, tencerede kızarmaz ki.
Hı.
Bu eksikti burada.
Bu tava değil, teflonun tencere.
Ben bir bu tava daha güzel kızartıyor.
Öyle mi?
Çek olsun canım, Allah Allah. Şu tavayı şuraya koy.
Şöyle tavada kızartalım.
Bu tavanın şeyi daha güzel.
Hem yapışmıyor hem güzel oluyor. Biraz da tuz ekleyelim. Güzelce kavrulsun. Suyunu da çektikten sonra biraz yağ ekleyeceğiz. Yağı da getir koyak da.
Tamamdır. Yağ koydum ben.
Koydun mu? Ha.
Suyunu çekti diye. Çok az koydum ama yağ.
Ha, yağını koymuş. Biraz yağ daha koyalım.
Çek bakalım anne.
Zeytinyağı koyma. Önceki zeytinyağıydı. Bu da sıvı yağ olsun. Biraz da sıvı yağ ekleyelim.
Şöyle koysak ne olur yani?
Koy.
Yeter mi bak?
Tamam.
Çok mu oldu acaba?
Rümeysa'ya döndü.
Çok. Tuz atmadım buna.
Çok karıştırmayalım. Şey yapmasın. Şimdi biraz da tuz ekleyelim.
Altı kısık Tuz nerede?
Şundaki tuzu ben kullandım. Pilava koydum.
Alttan tuz alırım ben. Biraz da tuz ekleyeceğiz. Biraz kavrulsun da ondan sonra.
Evet, kavrulsun. Tavuk şöyle kızarıyor. Pilavımız da pişti. Nohutlu pilav. Şöyle altını kapattım. Tane tane oldu. Biraz dinlensin. Burada da masamızı hazır ettik. Şöyle az sonra servisimizi yaparız. Soğan salatası, normal salata, turşumuz.
Şimdi şöyle servisimizi yaptık. Yusuf da yiyor burada. Şöyle sizlere göstereyim. Çok güzel oldu. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizler izlemeyi unutmayınız.